Baba.
Suna Hanım sağ olsun. Zamanında yetiştirmeseydi daha kötü olabilirdi.
Geçen gece yardım ettiğin için sağ ol.
Sen hep böyle yabani misin?
Ona ihtiyacımız yok anne. Ben buradaki okula giderim.
Sen biraz dışarı çık Gülali.
De baba daha yeni geldim.
Sana çık dışarı dedim.
Neredesin anne sen? Niye yalan söylüyorsun bana?
İyi misin?
Baba.
Suna Hanım sağ olsun. Zamanında yetiştirmeseydi daha kötü olabilirdi.
Geçen gece yardım ettiğin için sağ ol.
Sen hep böyle yabani misin?
Ona ihtiyacımız yok anne. Ben buradaki okula giderim.
Sen biraz dışarı çık Gülali.
De baba daha yeni geldim.
Sana çık dışarı dedim.
Neredesin anne sen?